Sen komisyon dışında kendini komisyonun üstünde görerek gidip belediyenin ilgili birimlerinde baskı uygulayarak çocuklardan, çalışanlardan bir şey almayı istedin. Burada hiçbir şey kayıt dışı olmaz. Burası kurumsal yapısı güçlü bir belediye ve Sayıştay'ın her yıl denetimli olduğu bir belediye. Ve hiç bugüne kadar kişi borcu çıkmadı burada. Hiçbir yanlışımız olmadı bizim. Bu sizlerin hukukçu bir kimlik olarak, hukuku bilen birisi olarak kalkıp da hiç kanunu okumadan, meclisi yok sayarak bunları basınla paylaşman bir, görevini kötüye kullanmadır, suçtur. İki, bu meclise Osmangazi saygısızlıktır. Kendi arkadaşlarına saygısızlıktır. Yani kırdığın ceviz bini geçti. Bu sefer Yavuz Hırsız ev sahibini bastırır misali. Savcılığa koştuğunuz gene komisyon bizi çalıştırmadı. Belediye suçlu biliyorum. Öyle yaptınız değil mi? Topladım bütün arkadaşları. Giden gitti, gitmeyen gitmedi. Bunlar hep yanlış. Yani ben bir meslektaş olarak senin bu yanlışlarından üzüldüm. Yani üzüldüm. Ve şimdi kanun son maddesi diyor ki denetim komisyonu raporu meclise sunulur. Meclis ondan sonra gerek görüyorsa o konuyla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunur. Ben de şimdi senin saymış olduğun bütün bu yanlış işlemlerden dolayı savcılığa suç duyurusunda bulunuyorum. Müdürümüz burada mı? Hazırlığı yapsın ona göre.
Rabbim o günleri yaşatmasın ama Rabbim bu toprakları da ben kahramansız bırakmasın diyorum. Yapacağımız bu sergi neticesinde o güne dair birçok şeyi tekrar hatırlamış olacağız.
15 Temmuz Türkiye'nin değişimi, gelişimi ve yeniden ayağa kalkışının bir mücadelesi oldu. Aracıyla tankın önüne geçen, vücuduyla tankların silahın önüne geçen insanlarımızın yaşamış olduğu o anı fotoğraflarla burada paylaşmak, burada tekrar bu anı yaşayarak unutmamak, unutturmamak.
Her ne kadar birileri bu tarihi tiyatro olarak nitelendirmeye çalışsalar da ortada bir vaka var ve tam 251 tane vatan evladı orada şehit oldu.
Küplüpınar Mahallesi'ndeyiz. Hacı Ali Camii bu mahallenin kuruluşunda yapılan camilerimizden bir tanesi. İnşallah burası bittiğinde bölgemize, mahallemize hem güzellik katacak hem hizmet noktasında güzel bir eser ortaya çıkarmış olacağız.
Tüm Osmangazi Bursa Belediye vatandaşlarına Moğolistan'dan, Moğolistan Belediyeler Birlik ve Arhangay kardeş belediyenizden çok çok selamlarımızı söylemek istiyorum.
Moğolistan Arhangay Belediyesi ile pandemi öncesi karşılıklı görüşmeler neticesinde kardeş olma kararı alındı. Bu kardeşliğin neticesinde projelere konuşmaya, projeleri uygulamaya başlıyoruz.